Biraz ürperdik, korktuk ama konuyu daha iyi anlayabilmek için buna ihtiyacımız var. Az önce izlediğiniz videoda farklı akıl hastalıkları olan insanların yüz ifadelerinden kesitler yer alıyordu. İnançları, tutumları, değerleri, güdüleri, mizahsal özellikleri farklı insanlar. Her biri farklı bir kişilik. Onlarla sohbet edip duygu, düşünce ve davranışlarını gözlemlemek ister miydiniz? Merak etmeyin, birazdan onlarla tanışacaksınız. Kişilik psikolojide kapsamı en geniş olan kavramlardan biridir. Doğuştan gelen biyolojik özelliklerimiz ve çevreden gelen sosyal etmenlerin birbiri üzerinde yaptığı etkilerle şekillenerek bir ahenk oluşturur. Bugün deneyimleyeceğimiz kişilik testi 1947 yılında Macar psikiyatrist Szondi tarafından geliştirildi. Rorschach testinde olduğu gibi projektif tekniğe dayalı bir test. Bu teknikte uyarıcılar tamamlanmamış cümlelerden, resimlerden, mürekkep lekelerinden oluşur. Seçim tercihlerimiz veya yanıtlarımız bilinçaltı istek ve duygularımızı, düş dünyayı algılama biçimimizi yansıtır. Şimdi konuyu fazla uzatmadan uygulamaya geçelim. Uyarıcı olarak zihin hastalıkları olan bireylerin portrelerini kullanıyoruz. Issız ve karanlık bir ormandasınız. Yolunuzu kaybettiniz. Ekranda gördüğünüz kişilerden en çok hangisiyle karşılaşmak istemezdiniz? Böyle bir ortamda hangisi sizi daha çok korkuturdu? Dikkatlice fotoğraflara bakın ve hızlı karar vermeye çalışın. Szondi testi bize benzer insanlar tarafından doğal olarak çekilmemiz veya tam tersi itilmemiz ilkesine göre çalışır. Bu nedenle her bir akıl hastasına ve potansiyel olarak içimizdeki bastırılmış dürtüyü ortaya çıkaracak yüze çok dikkat edin. Hangisi sizin için daha korkunç? Evet, seçiminizi yaptığınızı varsayıyorum. Seçtiğiniz kişinin numarasını lütfen aklınızda tutun. Szondi'nin düşüncesine göre fiziksel görünümü bizi rahatsız eden kişinin zihinsel yönü bizim içimizde bastırdığımız karanlık tarafımızın yansımasını ortaya koyuyor. Test sırasında kullanılan fotoğraflar karşısında verdiğimiz tepkiler psikolojik dürtü ve eğilimlerimizi gösterir nitelikte. Testin amacı katılımcıların bir akıl hastalığına sahip olduğunu ortaya çıkarmak değildir. Dürtüleri ve ego işlevlerini ortaya çıkarmayı amaçlar. Şimdi seçimleri yorumlayalım. 1. Sadist. Çocukluk yıllarınızda bu tip görünümlü insanlardan korkmuşsunuz. Dominant ve otoriter olan insanlarla sorunlar yaşadınız ve kendinizi baskı altında hissettiniz. Özünüzde gerçekten çok iyi bir insansınız. Yardım etmeyi seven ve kendi halinde birisiniz. Zarar nedir bilmezsiniz. Eğer bir zarar verecek olursanız bunu ancak ve ancak kendinize yapabilirsiniz. Asla dışarıdaki insanlar için tehlikeli değilsiniz. Yorumlarda net ifadeler kullanıyorum fakat sizler bunun varsayım olduğunu unutmayın lütfen.
2. Epileptik. Bu dolgun suratlı, tombul insanı seçmeniz, çocukluğunuzda bazı duygularınızı bastırmış olma ihtimalinizin yüksek olduğu anlamına geliyor. Fiziksel olarak güçlü görünen bu kişiden korktunuz. Sizin için korkutucu öğeler fiziksel özellikler. Ne kadar büyük olursa size o kadar zarar vereceğini düşünüyorsunuz. Sizin kişisel özelliklerinize gelecek olursak sakinsiniz ve arkadaş yanlısı bir insansınız. Sorumluluğunu bilen ve nerede nasıl davranması gerektiğini çok iyi kavramış bir insansınız. Sakin olduğunuz kadar da hislerinizde değişken değilsiniz. İnsanlarla iletişiminiz yüksek. 3. Katatonik. Seçmenizi istediğimiz kişiler arasında tek gülen kişiyi korkutucu buldunuz ve seçtiniz. Bu kişiyi seçmeniz sizin hayatı çok ciddiye alıp sorumluluk sahibi olan bir insan olduğunuzu gösteriyor. Ciddiyetsizlikten nefret eder, kontrolü elde tutmaktan hoşlanırsınız. Çocukluğunuzda da ciddiyetsiz ve insanlarla alay eden kişilerden çok çekmiş olacaksınız ki bu seçimi yaptınız. Bu nedenle yaşamınızda çok ciddi olabilirsiniz. 4. Şizofreni. Seçtiğiniz insan ifadesiz ve ruhsuz bir insan olarak görünüyor. Bu kişiyi seçmeniz etrafınızda şizofreni ve benzeri hastalarından çekmiş olabileceğinizi gösteriyor. Özellikle çocukluğunuzda böyle sorunlar yaşamış birinden ya da size sevgisini bir türlü göstermeyen biri tarafından acı çektirilmişsiniz. Yalnızlığı seviyorsunuz. Çok fazla çevreye ihtiyacınız olmadığını düşünüyorsunuz fakat düşündüğünüz gibi yaşamıyorsunuz. Çok sosyal bir hayatınız var. Ne kadar isteseniz o yalnızlığa bir türlü erişemiyorsunuz. 5. Histerik. Fotoğrafta daha güçlü ve daha korkutucu insanlar varken siz yoğun bir göz makyajı yapmış olan bu kadını seçtiniz. Belirsiz bir gülümseme halinde bulunan bu kadını seçmeniz egoist ve narsist, sadece kendini düşünen insanlara karşı kin beslediğiniz anlamına geliyor. Ve bu kadını seçerek nefret ve korkunuzu dışa vurdunuz. Etrafınızda sürekli olarak dikkatleri kendi üzerine çeken insanlar var ve bunlardan çok fazla etkilendiniz ki bu seçimi yaptınız. Çok dikkatli davranan, her adımını planlayan birisiniz. Biraz da içinize kapanıksınız. 6. Histerik. Bu gerçekten ilginç bir seçim. Çünkü en sıradan ve korkutucu olmayan ve size zarar vermeyen bir insanı seçtiniz. Bu seçim sizin arkadaşlarınızdan ve yakın çevrenizden bıktığınız ve onlara karşı çok çekimser davrandığınız anlamına geliyor. Güven konusunda da sıkıntı çekiyorsunuz. Çünkü daha önce güvendiğiniz ve güvenmek istediğiniz kişiler tarafından güveniniz kötüye kullanılmış. Arkadaş seçiminde çok dikkatli davranıyorsunuz.
7. Manik. Orta yaştan biraz büyük ve yapı olarak iri bir insan seçtiniz. Bu sizin mantıksız ve sorumluluk bilinci olmayan insanlardan nefret ettiğiniz anlamına geliyor. Ailesine çektiren ve çocuklarıyla ilgilenmeyen fakat otoriter bir duruş yaratan kişilere asla saygı duymuyorsunuz. Sakinsiniz ve insanları sinirlendirmeyi sevmiyorsunuz. Gürültü ve abartıdan da hoşlanmayan bir yapınız var. Duygu ve mantık mı diye soracak olursanız, siz her alanda mantığınızı kullanıyorsunuz. Ölçülü ve yerinde bir insansınız. 8. Kimlik kargaşası. Bu ilginç bir seçim. Çünkü aralarında en temiz yüze sahip birini seçtiniz. Ayrıca aralarında en genç olanı. Çocukluğunuzda kimlik sorunu yaşamış ve bunu bastırmak zorunda kalmışsınız. Kendiniz gibi davranmamışsınız ve hep başkalarının istediği bir hayat sürmüşsünüz. Hep düşünen, hep kafası bir şeylerle meşgul eden olgun bir insansınız. Sevgili dostlarım, bu test bilim insanları tarafından fazla kabul görmemektedir. Kesinlikle yaptığımız uygulama bizlerde zihinsel bir rahatsızlık olup olmadığını ortaya çıkarmaz. Olumsuz sonuçlara fazla takılmayın. 1947 yılından bu yana güncellenmedi ve modern psikolojik gelişmelerin gerisinde kaldı. Sadece 8 resimden bir adet seçim yaptık. Testin orijinali 48 fotoğraftan oluşmakta olup yalnızca rahatsız edici yüz ifadeleri değil, kendimize yakın bulduğumuz karakterleri de seçmeyi öngörüyor. Açıklama bölümüne bıraktığım linke tıklayarak kanalıma abone olup hakkımda ve bağlantılar kısmından geniş kapsamlı Szondi testinin web bağlantısına ulaşabilirsiniz. Hiçbir app indirmenize gerek yok. Burada uygulanan testin arka planında seçimlerimize istinaden daha kompleks bir algoritma var. Çıkan sonuçlarda doğru bulduğunuz tespitler muhakkak olacak ve şaşıracaksınız. Szondi bilim dünyasına önemli katkılar sağlayan bir dahiydi. Kader psikolojisi kavramının kurucusuydu. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi kamplarında dramatik bir dönem geçirdi. Araştırıp anlatacak çok konu var. Efendim, geçmişte yaşadıklarımız ve gelecekte yaşayacaklarımız bizi biz yapan değerlere evrilir. Hepimiz birbirimizden farklıyız. Çok değerlisiniz. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.